Bir dakika Reyna tekrar anlat şimdi, anlat ha, dinliyorum.
Hasan silahı ver. Yemin ederim ulti atarım sana bak.
Bir susun ki çocuk şey anlatsın.
Vallahi param yok.
Susun bir sus. Ha.
Hasan param yok, ver.
Reyna dinlet, anlat anlat canım. Reyna. Beyler 6 yıldır tek başına yaşıyormuş. Demek ki bu 6 yaşında. Mehmet. Mehmet konuşsana canım. Mehmet.
Hayır yani ben niye onu anlamadım. Çocuk niye tek?
Hasan niye onu vermedin? Geri zekalı.
Mehmet. Bak biraz daha konuşursan anneni ben getireceğim 6 yıl sonra.
Gittim mi sandınız?
Mehmet.
Muhammed. Mehmet Ali.
Mehmet.
Furkan sorsana niye annesi olur?
Lan annen niye yok? Konuşsana. Kara hayalet. Velet. Velet konuş velet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alo. Ne güzel konuşuyordun az önce. Velet.
Oğlum ağlama la, gel la velet. Vırı vırı vırı.
Vallahi velet ağladı ya. Mehmet. Aysel'i çağırırım abi.
Taraf değiştiriliyor.
Anasını siktiğim. Ha, olmayan
Karşılarında
Ver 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 ver.
ananı yerim ben.
Allah belanı versin.
Ha, ananı sikeyim böyle. Oğlum şuradan yengeç var la. Ha, ama.
Nerede?
Annen. Oğlum çocuk ağlıyor la herhalde, vallahi bak AFK oldu. Şşş.
Oğlum senin sesin niye değişiyor la?
Nasıl değişiyor? Vallahi çocuk üzüldü la herhalde.
La gel la Mehmet gel la. Vallahi hanekti bu küçük bir Antep haneydi.
Vallahi üzüldü la çocuk. Oğlum biz üzüldüm la şimdi, beddua eder bana.
Ben
Bize de bravo beni de ırkçılık yaptılar baya. Küçükken hatırlamayayım mı?
hak ediyorum.
<laughs> Hatta de sana küçük Kürt demişler.
Hikmet, Hikmet o smoke ne? Hikmet o smoke ne? Hikmet 85 de versin smoke atmayı bilmiyor.
Oğlum çocuk ağlamaya gitti la herhalde ya da alt F4 mü çekti?
Bir baksana da oyundan düşmüşler.
Yo.
Bak işte benim küçüklüğüm.
O zaman ağlamam.
Bak benim küçüklüğüm öyle değildi işte. Benim küçüklüğümde ben korkusuzca bunlara küfür ederdim.
Vallahi ha geldi. La Mehmet. Ne oldu, annene sormaya mı gittin? Niye ben terk ettin diye. Ha, anasını sikeyim. Küçük Kürt.
<laughs> Oğlum ya.
Mehmet.
Bak ben de küçükken ırkçılığa uğradım.
Şşt Mehmet. Bak şimdi sen dedin ya annem yok.
Bunlar da hak etmeli.
Annenin yok olma nedenini söylüyorum. Ben bunu bir siktim, tamam mı?
Düşman görüldü.
Dedi ben daha ne eve giderim ne şey yaparım dedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak böyle öldü. Anladın mı? Eğer bir de anneni sikerim konuşursan, tamam mı? Mehmet. Konuşsana.
Bak ben Hatay'da yaşıyordum. Annemi
Ananı
Abo.
babamı
Tamam özür dileriz, özür dileriz.
kaybettim. Ben zaten zorla
Özür dileriz valla. Canını yerim senin, gel.
Oğlum lan.
La Furkan Allah seni
Oğlum
<laughs> Allah çarpsın üzüldüm lan.
belan. Reyna, Reyna gel canım gel.
çocuğa RP falan.
Gel vallahi üzüldüm.
Lan tamam lan.
Oğlum biz de depremzedeyiz la vallahi gel la oğlum biz de Antepliyiz la, biz de depremzedeyiz.
Vallahi
Gel la gel, canını yerim.
Harbiden annem baban öldü mü? Ona göre söveceğim.
Doğru söylüyor la bak.
Oğlum mal mısın Furkan? Çocuk ağlıyor ağlıyor.
Oğlum Furkan gel la, vallahi çok üzüldüm.
Oğlum vallahi VP falan at çocuğa. Anca öyle mutlu olur ya.
Gel gel.
Tamam bak bak elimdeki bıçağı görüyor musun?
Ya sus.
Bir beni dinle, ismin neyse. Bak görüyor musun bıçağı?
Gel gel.
Harbi sana bu bıçaktan alacağım. Tamam bu alacağım bak söz. Tamam özür dilerim. Ben bilmiyordum tamam mı? Vallahi ben de depremzedeyim bak.
Gel gel. Biz de depremdeyiz ha Reyna. Muhammedciğim vallahi biz de depremdeyiz.
Kardeşim sen böyle güzel bir ailenin çocuğusun, niye öyle
Canını yerim senin.
Geliyor tut.
küfürler ediyorsun peki? Ha?
Sis atıyorum.
Kara ayarlar.
La Furkan etme oğlum, benim anama etseler ben de böyle sağa söverim. Gel baba gel Reyna gel.
Ya oğlum ilk o etti ama bana etmedi de.
Oğlum çocuğu ağlattınız konuşmuyor ben.
Oğlum he la sus la.
Oğlum vallahi çocuk ağlamış la, ben bu kadar sanmıyorum.
Gel la gel. Oğlum geri zekalı mısın? Anası babası ölmese olan ağlar mı?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Gel la gel Reyna, sana böyle kazandıracağız, canını yerim gel bakayım.
Vallahi Reyna dur bekle başlatacağım. Gel canım gel.
Vallahi ben bir ciddileştim ha.
Tamam bak.
Sis atıyorum.
Reyna.
Reyna bak barıştık, barıştıysak zıpla, barıştıysak zıpla.
Reyna.
Ha tamam barışmışlar. Ha aslanım benim.
Allah'ına kurban. Oğlum bak. Reyna bak gel sana bir konuşma yapalım.
Bir daha bu çocuğa laf ederseniz hasım çıkar.
Bak bak. Reyna. Bak bir ses yap, ses aç. Bak biz de depremzedeyiz.
Aynen Reyna tamam konuşabilirsin daha. Vallahi konuş konuş hadi.
Vallahi biz de depremzedeyiz la. Seni sevik yana.
Reyna konuş konuş.
Hatay.
Hadi gel barışak bak, konuş ki barışalım.
Bayağı seviyor İsmet diye.
Vallahi gel barışak la.
Tamam barıştıysak zıpla, barıştıysak zıpla.
Şaka yapmıyoruz.
Tamam oğlum konuş o zaman.
Sessiz söylesin aga, öyle zıplamayla ol. Gel hadi gel. Konuş la. Bak gel. Bak senin canını yerim. Aa, bak bu sağa gelsin.
Twerk at, Urfalı twerk, twerk at.
Oğlum vallahi Furkan
Bak bak görüyor musun? Bak bak bak. Ha. Beğendiysen zıpla bakayım bir kere. Beğenmemiş.
Oğlum Furkan Allah seni ne etmesin la. Abo vallahi vallahi şu an ciğerim yandı la.
Abi ben size şey diyeyim mi?
Furkan sen gece yatamayacak.
Ben şu an yani çok mutlu
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Valla.
Depremden mi ölmüş neydi ölmüş?
Dedi Hatay'da yaşıyoruz.
He oğlum he.
Oğlum harbi çocuk bak ağlamasa.
Ama 6 yıl, ama 6 yıl dedi. 6 yıl olsa öyle olmaz.
Oğlum Hatay'da ne bileyim bilmiyorum.
Bu üç. Ultim hazır.
Oğlum ağlıyordu la, ciddi deli misiniz?
Evet bak ağlamasa harbi inanmazdım ama ağlıyor çocuk ama.
bu bilmiyor oyunu. <laughs>
Reyna ses açsana Reyna. Reyna ses açsana.
Yani biraz üzüldük de çok da sikimde değil. Yapacak bir şey yok yani.
Şşş.
Efendim.
Aa.
Nasılsın canım?
Reyna şaka yaptım lan, niye üzüldün sen, öyle şakacıktan etmiştim. Barıştık değil mi?
He niye? Bir ses aç ya, bir ses aç, bir konuş ya.
Vallahi kusura bakma. Aynen konuş ki.
Erkek adamsın oğlum. Bana da Kürt değillerdi, ben ağlıyordum.
Vallahi.
Mal eli kazandırak çocuğa dur.
He, bekle sana eli kazandıracağız.
Azıcık beyinle eli kazanırsın.
<laughs> Neyse Hasan sana güveniyorum.
Tamam oğlum ya, tahmin ettim.
Bu beyinle el mi kazanacaksın?
Bak biraz adam vurun da çocuğa ele kazanır.
Sis atıyorum.
Oğlum Furkan ciddi 6 yıl dedi ama bak şu an.
İçerim ya.
Ben bu arada vallahi senin yerine
Olduysa annesi babası bunu terk etti.
Oğlum bence bu. He he B Y gel baba gel.
La Mehmet.
La ses aç la oğlum, erkek adamsın la. Konuş konuş.
Bir şey alacaksın mı la çocuğa?
Ne? Bak Konuşursan sana bıçak alacağım.
Ya yürü git oğlum.
Bak elimdeki bıçağı görüyor musun? Aynısını alacağım sana. Tamam mı? Bak birazdan bana Discord falan at, tamam mı?
La yürü git oğlum. Okulda su alamıyorsun, musluktan su içiyorsun.
Birazdan <laughs> Discord at, ben sana VP alacağım bak.
Suyu 250 liraya 1450 al ya.
Kaç istersen 8500 falan. Benim babamın holdingi var. İstediğin kadar VP alayım. Bak bir sürü skinim var, görüyor musun? Söz alacağım sana.
Gizlice bakmak
Oğlum yürü git daha okulda su alamıyorsun, gidiyorsun kantinden ay tuvaletten su için gelmiyor burada konuşuyor.
Aga dur bak. Sahte VP kodu atar da.
Pompalıyla bekliyor.
Hayır oğlum fakirlikten değil bu. Cimrilikten. Adam biriktiriyor mu?
Pompalıyla bekliyorsan pompalıyla. Reyna pompalıyla la hadi la oğlum canını yerim öldür lan onların hepsini.
Gitti.
Öldüremezse
Rakip öldürüldü.
Ya ne hoş.
Ya bu soldaymış.
Çok iyi demiş.
Senin için.
Dur hele ben bir smoke.
Aa önünde önünde. Önünde
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Reyna beni dinle Reyna bak. Beni ekle bir yerden, tamam mı? VP alacağım sana. Hesabını kullanıcılar falan al.
Gel.
Reyna ekle beni, tamam mı?
Gel.
VP alacağım sana söz.
Eyüp abi. Abi sana ya.
Bak dur. Bakayım bir. Kaç VP istiyorsan bak bekle. Dur.
Kesin gitmiyor şu an.
Bak.
Mal.
Furkan harbi alacak mı?
La yok amına. <laughs> Ben götümün donunu alamıyorum, bu mala VP mi alacağım?
Son sayı. Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Apo'nun bilmem ne Adem abisi.
Beni önce bir dürtün.
Onun gibi.
Vallahi çok üzüldüm. Ekran kaydı almış mıydın?
Dur. Aç, şu an açık da baya önceden açmadım. Ağlarken açtım.
Hı.
Reyna gel bak, harbi VP alıyorum.
Reyna konuşsana bak bir konuş bir konuş.
Reyna bir yanıma gel. Reyna yanıma gel. Bak Battle Pass mi istiyorsun?
Bir yanımıza gel. Bir konuş.
Battle Pass mi istiyorsun? Battle Pass mi istiyorsun? Yok, Battle Pass istemiyor.
Aa kardeşlik.
Tamam. Konuş konuş bir konuş bir konuş.
Reyna, Reyna 7300 VP alayım mı?
Lan Furkan ses aç
7300.
Hayır, istemiyorum ya.
Furkan.
Alacağım vallahi alacağım bak 7300.
Oğlum canını yerim la. Ne alayım ya erkek adamsın ha.
Dur. Bekle alıyorum Reyna.
Allah Allah.
Vallahi diyor sanki yeterince günah girmedi Furkan.
Reyna dur alıyorum. Bekle bak kaba sakalda.
Ya işte ya oğlum korkmadan iyilik yapıyor çocuk ya.
Beni bir yerden ekle, kodu atayım sana kodlu.
Furkan dalga geçme gerizek.
Hikmet bu smoke ne Hikmet?
Furkan alta pusuyor alta pusuyor.
Mal Hikmet.
Lan sus oğlum yanlışlıkla attım onu.
Yanlış.
Avradını sikeyim ya.
Vallahi ben de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha oğlum o ne?
Çok iyi vurdu ha. Aa.
Reyna ekle beni
Reyna.
Oyuna ben dur oyuna
Reyna.
Savunucular kazandı.
geliyorum ben de geliyorum.
Reyna ekle beni.
Oyuna geliyorum bekle.
Ekle beni sana şey yapayım. Aa, dur kabul etti.
Aa beni gruba davet etti.
Oyuna geliyorum bekleyin oyuna geliyorum bekleyin.
Gel gel.
Furkan beni gruba davet etti ben gidiyorum.
<laughs> Oğlum alakla çocuğa küçük bir şey.
Dur bekleyin
Ya Furkan sus hele sus ne al ne gülüyorsun?
Tamam
Oğlum Hasan her
bekleyin geliyorum
oğlum.
boka gülmeyin lan.
Sen al.
Dur kara hayaleti al baba.
La bizi de davet et Hikmet.
At.
Bekle.
Beyler Furkan direkt bu hesabı ver.
Lan gitti.
Yok
Ha dur bize geldi.
Dur.
geldi geldi. Geldi.
Bak beni de bekleyin, beni de çekin ha. Duydunuz mu?
Dur bende varsa 125 atak çocuğa valla.
Bir sus. <laughs> Vallahi atak harbi diyor. <laughs> Kaç lira lan?
Dur bakayım.
Dur 115 VP. 28 lira Hasan.
Hadi başlat.
Hasan 30 lira la al bir tane.
La Glass Game'de varsa yoksa yok. Bana ne?
Furkan beni al Furkan.
Ha alo sesim geliyor mu?
Beni al beni.
Sen
Ha bekle bak.
Geliyor.
Şimdi ben sana Battle Pass mi istersin yoksa bu yeni seti mi alayım?
Hı.
Ya Furkan alamayacaksın sus.
Aa, yok ya, bir şey istemiyorum.
Yo alacağım bak o kadar küfürleştim.
Oradaki uçunu ya. Bir tane bir metre bir tane
Furkan sus sus.
Ney?
Hı hı, yok yok.
Mal ya sanki istese alabilecek.
<laughs> Bak dur alırım. Bekle. Bak burada ucuz zaten.
Ben kendine bakmayın amına.
1000 lira. Ben alacağım tamam mı?
Bayağı öyle.
La dur telefonum var bana.
Aa, yok ya.
Alacağım da buradan kodu kopyalayamazsın. Bir Discord falan var oradan sana kodu atayım.
Hasan beni davet etsene.
Aa, yok.
Ya Furkan sus sus.
Ya dur hele.
Sanki alabileceksin.
Oğlum bak beleş beleş set işte ne olacak?
Hala la çocuğu ağlatmışsın konuşuyorsun.
Bak yağmacı operatör var, İyon Şerif var. Doya doya kullanırsın.
Ne
Yok yok.
Hadi hadi lütfen bekle. Ben Discord'un var mı?
vefalı.
İstemem ben.
Oğlum beyler.
İstemem melek falan.
Oğlum bu arada valla bence almalı.
Allah sizi alsın lan sizin.
Hasan beni alsana oğlum gruba.
Dur dur sen nereye lan soytarı.
Senin Discord'un var mı?
<laughs>
Yok abi.
Yok. Nereden atabilirim bu kodu sana?
Ama
Ay abi atma ya, sıkıntı yok.
Vallahi atacağım bak.
Benim hayır ya.
Niye?
Atma atma.
Ya sus hele sus.
Oğlum
Benim zaten bu yan hesabımda benim yan hesabım var.
Lan sus da çocukla konuşar.
O zaten dop dolu. Sıkıntı
Bana da atsın oğlum o
tamam
yok, atma.
zaman soytarı.
bir şey olmaz hesabında kalsın 5000 VP bak güzelinden.
Yok yok. Mm-mm.
Ya sus sus gerizekalı. Çocuk gerizekalı la.
Ne ya?
Oğlum sanki çocuğa atabilecek hem çocuğu ağlatıyorsun. Allah seni alsın.
<laughs> Tamam bak en azından bak atacağım bilsin hani iyi şey.
Yok. Abi başlayalım da.
Oğlum çocuğun sesi şey yok.
Sen Hatay'da mı oturuyorsun ha?
Hı?
Muhammed sen Hatay'da mı oturuyorsun?
Ezucu.
Hayır ya.
Nerede oturuyorsun?
Sen ne mi?
Ben İstanbul'a taşındım.
He bak biz de Antep'teyiz ha, Hatay'ın yanı.
Hatay'da mı oturuyordun eskiden?
Yanında kim var dostum senin?
Hı hı.
Aa, annem babam yok dedin.
Evet.
Ne oldu? Depremde mi kaybettin?
Evet.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin canını yerim hadi başlayalım beyler.
Sen kimle kalıyorsun şimdi?
Hadi ben bu maçı size kazandırıyorum hadi.
Tek başıma.
Nasıl tek başına? Ananı sikeyim.
Basbayağı.
Bir yurt falan mı nasıl yani?
Ha, yurt değil. Bildiğimiz ev.
La yalan söylüyor.
Oğlum nasıl lan?
La yalan söylüyor la.
Kaç yaşındasın ki oğlum sen?
Ben 14 yaşındayım abi.
Allah Allah. Neyse canım.
Oğlum yalan söylüyor. Ne 14'ü la?
Allah rahmet eylesin. Bak biz de depremzedeyiz. Ben de Malatya'dayım. Ben de yakınlarımı kaybettim ama yapacak bir şey yok işte.
Ben de Urfa'dayım. Dur. Ben de Antep'teyim.
Neyse başlayalım ya.
Devam.
Ben de yakınlarımı kaybettim. Hasan Furkan rekabet değil Furkan. TG TG tam gaz.
Ya.
La
Tamam çocuğu üzmeye
Hayır, tam gaz olmaz.
Tam gaz canım, tam gaz güzel lan. Dur hele. Biraz takılak troll troll.
Ya Hikocuğum
Güzel
Oğlum biz bir el tam gaz atalım, çıkacağız o yüzden.
açmasan olur mu?
Tamam.
Hadi beraber bir tam gaz atalım.
Beyler oğlum. Dayı bak. Oğlum keşke sövmeseydim, yemin ederim üzüldüm amına koyayım.
Oğlum yalan atıyor.
Ama 6 yıl. 6 yıl dedi, Hatay'da kaybettim dedi.
Bak, hayır, Bak tek yaşadığı belki yalandır.
Ben anlamadım.
Çünkü 14 yaşında.
14 yaşında da değil.
Ha aynen.
6. sınıfa gidiyorum dedi.
Karşılaşma bulundu.
Ama bak, annesinin öldüğü net doğru. Ağladı çünkü çocuk.
Tamam bu doğrudur. 6 sene niye dedi ilk başta.
Oğlum çok kötü ağladı lan. Bak benim sesi kesile kesile.
Oğlum onu şey için demiştir. Büyük gözükmek için demiştir.
Bence de.
Reyna kilitledi diye sövmek mi?
Ya kim ya? Anam amına.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam he.
Oğlum bu zengin la gel şeyde bana VP atsana o zaman da.
<laughs>
Ya Apo geldi ya atsın hele. Neyse ben durmayayım.
Ben geldim mi?
Niye geldi ya?
Allah'a emanet. Ben geleyim mi?
He. Yok git git.
Niye oğlum?
La git oğlum, yeni depremzede arkadaş bulmuşuz kendimize.
Senin o ananın avradını götüne sokarım.
Ya he. Allah'ın araba anca bunu söyler. Yürü git lan.
Anasını siktimin Kürdü. Bak bak senin o ananın amını böyle vidayla açarım. Bak senin o ananın amını vidayla açarım.
Tehlikeli.
Apo'nu dedi.
Sonra bu 15 santimlik ergen yarrağımı sokarım. Anasını siktimin çocuğu.
Sokarım. Kazana sokarım kazana. Dondurma yerken onu da
Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu.
löp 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 löp.
Bu kara hayalet sesi bana gelmiyor.
Konuşmuyor ki çünkü. Basıyor.
Altta bak.
Get Aksaray'da. Get Aksaray'da meyve kasalarını götüne sok.
Aynen kanka. Daha işimi bilmiyorsun konuşuyorsun. Sen sus lan. Soytarı.
Apo'nun
Ben de yatarak para.
Kazanma git sen. Geri zekalı.
Ne kurtulak amına.
Oğlum vallahi ben üzüldüm ya.
Vallahi
Oğlum engelli ya.
Bu arada ben de senin yerinde olsam buna VP kodu atmadan uyumazdım.
Ya Hazar sen de sus lan.
Ne VP atacağım?
En iyi sensin aynen. Mala bak. Sus lan.
Kim VP bulmuş bu mala atacak.
Bir şey etmemişiz ki. Vallahi la. Oğlan gidiyor musluk suyu içiyor her gün.
Ya. <laughs> Aa ola bak o tutumdan dolayı. Tutumluluk o.
Giderim kendime kupon yaparım. Can verin lan.
Ama sen 3 yaşında çocuksun. Kupon nasıl?
Burada burada gelin gelin kara hayalet gel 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 baba gel. He, gel lan, gel.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bekle.
Düşman kaldı.
Aa bir yıl kaldı onu da sen al.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Helal lan kara bela.
Bomba.
Kara hayalet.
Dolduruyorum. İfadelerini al.
Kara bela. Ama kara hayalet affetmez.
Aga bir şey diyeyim. <clears throat> Kara hayalet sen şimdi kaçıncı sınıfsın yani?
6.
6 14 nasıl oluyor?
14 yaşında altı.
6.
Ben 14 yaşındayım amına.
sınıfım abi.
Belki canım VP istemedin değil misin?
İstemiyorum ya.
Ona göre bana gönderin.
Nasıl istemezsin ya?
Canım sen
Ben olsam direkt çökerdim.
Karayele sen karıştırdın galiba. 6 yaşındasın, 12 yaşında oluyorsun.
Hayır basbaya.
Kardeşim yani şey.
Ben bir yıl geç başladım abi.
Yine de kurtarmıyor canım, sen yanlış karıştırdın sen.
Bu
Sen karıştırdın.
Hayır.
Hayır.
Hatay Kürdü.
Bak abi ben lise 1'im. Ben 15 yaşındayım. Sen nasıl 6. sınıf olup 14 yaşında oluyorsun?
Dolduruyorum.
Meşiyetten ne olmuyor?
Abi bir yıl geç başladım işte.
Tamam hesapla, 7. sınıf say.
Hikmet Zor konuşuyor.
1 ile 2 yaş oluyor.
Ya neler ne?
Ayakta kalan son. Spike yerleştirildi.
Ya sizler aptal insanlar.
Ya şöyle utanmıştır, yalan söylemiştir.
Oldu oğlum, ne yapayım ya?
Bir susun ya.
Yo ben yalancı sevmem dayı. At şunu.
Ya siktir git kendine bak. Benim hayatın yalan.
Bana niye öyle diniz ki ne?
Ya oğlum senin.
Oğlum sen harbi aptalsın.
Şey yalan
Ya Hasan boş yapma, boş yapma ya. Aptal senin baban.
Yemin ederim çocuk daha az konuşsa altına siyek bu diyor. 14 yaş.
Ben yalan sevmem dayı. Benim yanımda dürüst insanlar olmalı.
Apo'yu sevmiş.
Oğlum bunun klavyesi de iyi ha. Soytarı. <laughs>
Nereden anladın ama?
Aga bir de tek başına yaşıyor, PC çekmiş aynen ama.
Ama sesinden belli.
Ya ne alaka oğlum, belki mekanik hissi falan aldı.
Ne oğlum, benimki daha kötü, deli misin?
Ya seninki laptop klavye sanmam güzel.
Ha, lan ne alaka laptop klavye? Laptop klavyesi oyun mu oynanır? Meşiyetten mi olur?
Sen onunla oynamıyor musun?
Yo oğlum ben engelli lan.
Ama ne bileyim sen
La, bu jet kim?
Güm. Hazır.
Benim ne var lan?
Spike A'da Eğlenmeye hazır mıyız?
Öyle şekil önümden vururum abi. Bıçak bıçak bıçak.
Helal helal.
Nerede lan
Bana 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 bana.
Gel gel bıçak gel. Kara hayalet gel, buna bıçak at. Ya
Bıçak bıçak.
La ne o kim?
Ben alabilir miyim?
Hasan attı.
Salın lan çocuğa, çocuğa bırakın, çocuğa bırakın. Bırakın çocuğa, çocuğa bırakın.
Kara hayalet gel vur.
Gel vur gel.
Ata vur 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 lan vur lan salmayın. La oğlum salmasanıza ya.
Ah sevdicek.
Oğlum deli misin?
Yine mi
O kadar bokluk yapan çocuk yüzü gül.
Valla kodumun veledine kim salıyor?
Bu yarının son
Ya ayıp ya.
Bırak ama vallahi ben seni çok üzüldüm lan çocuğa.
Rezalet oldu
Aga bak şu bak sustu sustu bir anda ağladı ya. Orada üzüldüm. Harbi gerisi sikimde değil yani.
Orada dedim ki isyan içimden söyledim Furkan'a. <laughs> Seni Allah alsın dedim. Rafık inşallah almaz.
Dağlar. Vallahi Rafi kadın ölmüş de büyük günah gittik ya.
Dağlar.
Ya sen gittin, ben gitmedim.
Oğlum çok fena ağladı lan. Sessiz kaldı oğlan.
Oğlum şu an ağladı zaten. Abi benim dedi.
Ulan aşağı koydu.
Salın.
Tamam baba gel.
Hepsini bana salın.
Bunu da götü kalktı.
Al.
Bak hemen şey dedi.
Oo. Helal baba helal helal. Bak bak git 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 üzerine git oğlum, üzerine git. Gel lan gel.
La çok iyi.
Ben körüm şu an. Alırsın hadi.
Dolduruyorum.
Helal. Bas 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 bas. Burada gel gel. Gel burada babacan gel gel.
Hikmet malla <laughs> şeyin içine giriyor.
Adam iyilik yapayım
Hey, gel Salim gel. Bak burada herhalde.
Bir düşman kaldı.
Vuruyorum diye vuruyor.
Vuramıyor.
Oğlum sen.
85 level olmuş 85 level olmuş kimse var.
85 level olmuş Türkçe konuşuyor.
Taraf değiştiriliyor.
Hasan vallahi sen çok boş konuşuyorsun.
Spike.
Kusura bakma da bas git ya.
Ya gerizekalı mısın oğlum sen niye herkes atıyorsun amına?
Vallahi. Atacağım hacı.
Bok attı.
Hasan gel Hasan alo. Ha Hasan geldi. Hasan.
Var mı bana alan?
Biz bu çocuğu nasıl mutlu edeceğiz?
Lan sikerim.
Karar ver senin
O benim
Ben kaçar.
Ay, yok.
Aga diyeyim de paparaya para göndersin. Çok zengin.
Yok yok.
Niye oğlum?
Hayır yok. Discord'um yok.
Hayır aç da geçti sana belki bir güzellik falan yap. Abi.
Ay yok.
Yarrağımı yiyeceğim o zaman.
Hadi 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 Neon hadi hadi.
Steam'i falan var mıymış sorsanız da. O zaman Discord açtırak GTA'ya bunu alak Yusuf yerine.
Steam'in var mı?
Abi
Yusuf ne oğlum ya Gafran'ın çocuğu.
Çanta
Epic Games'ten başka bir şey yok.
Epic Games var.
Tamam onu şey oynarız Tom Kırlaski.
Ya adam
Yakala.
Oğlum ne güzel vurdum lan onu gördün mü?
Ne?
Spike yerinde.
Açık değil ki.
Açık bitmez gözlerim. Sen bile sesin.
Biri indi.
Oğlum benim sesim çok güzel lan.
Oğlum Furkan bari salın la killeri olana başka bir iyilik yapamıyoruz.
Yük kalmadı.
Tek yapacağımız iyilik bu.
Ben doymadım.
Kadar gelmiş vallahi.
Ben de olan Furkan yine küfür etsene atsana.
Son sayı.
<laughs> Vallahi aga.
Hayır hayır hayır.
Bence salalım.
Ayıp ayıp. Ayıp.
Ya gel sen ne istiyorsan salalım.
Urfalı sana
Salın beyler. Salın salın.
Hikmet bir daha yap ya. Bir daha yap.
Çocuk salın.
Ne yapayım lan? Ne yapak?
Furkan bir daha yap.
Hayır ya. Yazık çocuğu oğlum çok
Oğlum yok vallahi benim bu sefer dilim dönmez diyeceğim de ben söverim, benim umurumda değil.
Beyler sövek sövek.
Ekran kaydı.
Hayır oğlum çok günah ya yapmayın.
Oğlum zaten yeterince günah gelmedi.
Çekilin yoldan.
Hikmet şöyle ettirek de patlasın.
Oğlum 2-3 tane sevap alalım.
Hasan. Hasan.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne yapıyorsun sen?
Bakmak yok. Hızlı hızlı. Bomba. Yük kalmadı. Sis atıyorum.
Bana laf ediyor, kendinin 2 kili var. Allah'ın ayısı. Benim
Salalım salalım.
Baba öldü zaten.
Salarım
Ben de göte bana vuruyorum ya.
Sal sal sal.
Çanta yok.
Sal oğlum, oğlan salmanı istiyor.
Yes.
Aa, salalım.
Gel çiz çiz çiz. Bıçak bıçak bıçak.
Ayakta kalan
HS attım, HS attım. Bıçakla bıçakla.
Bıçak bıçak Eyüp bıçak.
Attım.
Saldıranlar Çok kolaydı.
Ey ben de bıçak hala bu.
Ya aga ben bunu anlamadım. Şimdi bunun anası öldü mü ölmedi mi? Yoksa söyleyeceğim ha.
Ya annesi bence bunu doğrudan fırlattı sıçtı gitti.
Öyle desene Eyüp.
Ya Allah sizi alsın ya.
Ya oğlum ayıp lan ben demem öyle şey.
Sövek mi?
Biraz sohbet edelim dur.
Ya, Eyüp şey de bak de ki şey, annen öldü mü yoksa seni sıçıp gitti mi de.
<laughs> Ya hayır oğlum ayıp ya.
La oğlum daha ayıp tanıyorum zaten.
Ya oğlum ben demem oğlum.
Neyse reis hadi görüşürüz.
Karayel adın neydi?
Ali.
Ali yarrağımı Ali.
Mali.
Dağlara küstüm Ali.
Ali Mali.
Hadi görüşürüz Ali.
Plakası belli. 49.50 hadi görüşürüz.
Ali.
Bak duracağım böyle.
Furkan dur Furkan sen gitme.
Hı.
Sen Minecraft gelecek mi?
Var mı bir isteğin kardeşim?
Dur.
Aa yok.
Bak dur not ekleyek deprem.
Vallahi kusura bakma ya.
Şey desene de O zaman.
Sıkıntı yok ya.
Tamam daha ben seni ekledim. Hadi Allah'a emanet ol.
Şey de ananı sikebilir miyim?
Hadi bay.
Ya Furkan yürü git o kadar da insan değil.
<laughs> Söyle oğlum söyle lütfen hadi hadi.
Ya hayır ya.
Ya kanka söyleyin ne olacak ya?
Ya Sen söyle sen söyle sen söyle.
Biraz daha lazım.
Sen söyle lan oğlum ayıp la.
Sen söylersen ben de söyleyeceğim. Sen söyle vallahi Dayı zaten çocuk ağladı daha ne ayıp olacak?
Oğlum ayıp la. Vallahi ayıp. Oğlum çocuk ağladı la vallahi benim yüreğim almıyor.
Evet. <laughs> Tamam bak o zaman şey yapak. Çocuğun gözünde iyi durak. Anladın mı?
He duruyoruz işte.
Tamam hadi siktir gidelim o zaman.
Evet, desene.
Ali ben çıkmamışım bana niye söylemiyorsun kardeşim?
Oğlum bu geymiş lan buna sövün oğlum bu gey.
Ali'cim görüşürüz.
Hadi bay.
Allah
Hadi görüşürüz görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Anasını sikeyim evladım.
Götüne zedi atlarım.
Cidden dedin mi?
Ya demet yalan söylüyor ya yalan söylüyor. Çocuk çıktıktan sonraydı.
Hmm.
Orospu çocuğu seni.
Bir de buna inanıyorsunuz mu yani bu <laughs> Zazaistan'a?
Baban Zaza piç.
İnanıyoruz ne bilek.
Yo benim babam Kürt.
Ya. Oğlum seninki daha kötü sen Kürtsün ama.
Yo gayet güzel bu arada.
<laughs> Aynen.
Oğlum Zazalık oğlum.
Baya güzel yoktun ama.
Bari Kürtlük şey.
Lan Zazalar yok çünkü.
Ne?
Ana çar. Zazalık yan çar.
Kürt mü? Ne?
Zazalar yok çünkü.
Oğlum Kürtlük daha iyi vardı.
Yok Kürtler de yok.
Kürtlük ana çar şey Zazalık yan
Evet. He. He aferin.
Tamam Zaza Zarram Zaza olmamak Zaza olmak daha iyi Kürt olmaktan.
Sen Zazalar laf eden yok.
Zazaları kimse tanımıyor. Kendi hallerine takılıyorlar.
Ne?
Bu Kürtler ülkeyi ele geçirmiş. Orospu çocukları.
<laughs>
Aptal ya.